Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye'ye sevindiren haber geldi. Bakanlık onay verdi. Manisa'da petrol aranmaya başlıyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın yurt genelindeki petrol arama sahalarına bir yenisi daha eklendi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından verilen ruhsat kapsamında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Manisa'da petrol aramaya başladı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürlüğü'ne Manisa'daki bir saha için petrol arama ruhsatı verildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün petrol hakkına müteallik kararları resmi gazetenin bugünkü sayısında yayınlandı. Buna göre Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na Manisa'da karadaki 15.154 hektarlık alan için 5 yıl süreyle petrol arama ruhsatı verildi. Kıymetli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş gün geçtikçe devam ediyor ve savaşın etkileri hem Türkiye'de hem de tüm dünyada batıda etkilerini göstermeye devam ediyor. Petrol konusunda arz sıkıntısı dünyayı etkilemiş durumda. Bu yüzden Türkiye hükümeti de ülke içindeki petrol aramalarına hız verdi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Türkiye'nin birçok noktasında aramalarına devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde sizlere paylaştığımız haberde Adana'da Ceyhan ilçesinde de bir petrol kuyusunda tekrar tekrar petrolün bulunduğu bilgisi paylaşılmıştı. Şimdi de Manisa'da petrol kuyusunun tekrar açılacağı haberi geldi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın yurt genelindeki petrol arama sahalarına bir yenisi daha ekleniyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından verilen ruhsat kapsamında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Manisa'da petrol aramaya başladı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü petrol hakkına müteallik kararları resmi gazetenin bugünkü sayısında yayınlandı.